Evet arkadaşlar, ilk bölümde Amazon'daki reklam alanlarını birlikte tanıyalım. Şimdi normal Amazon ana sayfasına girdiğiniz zaman ve bir arama yaptığınız zaman Kitchen Rugs diyelim mesela. Böyle bir arama yaptığınız zaman gördüğünüz gibi karşınıza böyle sonuçlar çıkıyor. Şöyle şurada küçük yazıyla sponsored yazanlar reklamlı sonuçlar. Üzerinde bir şey yazmayan sonuçlar ise organik sonuçlar. Şimdi ilk arama yaptığınız zaman öncelikle sizi burada bir reklam karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir görsel ve yan tarafta 3 tane veya tek bir tane ürün de olabiliyor bu. Hemen altında ise 4 tane Sponsored Products reklam alanı var. Sonra biraz aşağı doğru indiğiniz zaman organik sonuçlar. Yine aynı şekilde burada hemen ilk sayfanın biraz altında böyle bir reklam alanı var. Burada da yine aynı şekilde reklam sonuçlar gösteriliyor. Sonrasında bunun hemen altında bir video reklam alanı var. Bu genelde sayfanın başında ve sonunda oluyor. Sonra biraz daha alt tarafında ise yine tekrardan 4 tane reklamlı sonuç var. Yani sizin de dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum ama hemen hemen organik sonuç kadar, hatta organik sonuçtan fazla bir reklam alanı var. Sonrasında biraz daha aşağı iniyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi organik sonuçlar ve şurada sol tarafta hemen yine bir reklam alanı var. Bu reklamların hangisinin nerelerde gösterildiği, hangi tür reklamlar olduğunu ilerleyen bölümlerde detaylıca işleyeceğiz. Şimdi kısaca bir reklam alanlarını tanıyoruz sadece. Görmüş olduğunuz gibi burada yine bir iki tane Sponsor Products reklam alanı var. Burada devam ediyor. Sonrasında organik sonuçlar, organik sonuçlar, organik sonuçlar. Bundan sonrası artık organik sonuçlar daha fazla. Sonrasında sayfanın sonlarına doğru yine dediğim gibi bir tane video reklam alanı ve hemen alt tarafında şöyle görsel reklamların gösterildiği yerler ve şurada hemen küçük bir reklam alanı daha. Şimdi bu arama sonuçlarındaki reklam alanları, bir de bir ürünün sayfasına girdiğiniz zaman, yani buradaki sonuçlardan birine tıkladığınız zaman ürün sayfasında gösterilen reklam alanları var. Öncelikle yine burada arama barının hemen alt tarafında bir reklam alanı var. Sonrasında hemen açıklama kısmının alt tarafında şöyle bir reklam alanımız var. Ve hemen Buy Box'ın alt tarafında bir reklam alanımız var. Hemen aşağısında Explore More from Cozy Homer, yani bu markadan daha fazla ürün şeklinde bir reklam alanımız var. Bu markanın kendi vermiş olduğu bir reklam ve bunun hemen alt tarafında ise yine rakiplerin gösterildiği başka reklam alanları. Görmüş olduğunuz gibi burada 35 sayfa ürün var. Şöyle sağa doğru gidiyor. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman şu tarafta yine aynı şekilde rakiplerin benzer ürünlerin gösterilmiş olduğu reklam alanları ve hemen altında yine bir görsel içerik reklamı. Hemen altında ise 3 tane ve 2 sayfalık Toplamda 5 tane videonun olduğu bir reklam alanı var. Hemen yorumların altında ise yine görsel bir reklam var. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Amazon'daki reklam alanları bu kadar yoğun. Şimdi bu reklamların hangisinin nerede gösterildiğini anlamak içinse reklam türlerine geçeceğiz. Şuradaki alana reklam vermek için hangi reklamı kullanmalıyız? Şuradaki alana reklam vermek için hangi reklam türünü kullanmalıyız? Ve şuradaki videolu alanı nasıl reklam verebiliriz? Bunları ilerleyen bölümlerde yavaş yavaş işleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.